Kabine geçerken panjur kapısını burada hareket ettireceğiz. Ee, zaten banyonun gideriyle buzdolabı mutfağın giderini de burada birleştireceğiz. Doğru mu? Bir karavan doğuyor.
Bir efsane doğuyor abi.
Harbiden bir efsane doğuyor.
Abi giremeyeceksin bak, giremeyeceksin. Kapıdan almayacaklar Gökhan abi.
Pandemi döneminde herkeste olduğu gibi tüm sağlıkçıların da yaşantılarında köklü değişiklikler oldu. Hafta sonu nefes alabilmenin kıymetini anladık. Doğaya karışabilmenin ne demek olduğunu anladık. Bunu daha e, kalıcı hale, daha güvenli hale getirebilmek adına tek alternatifin karavan olacağını düşünüyorduk. Karavan kültürü Türkiye'de de hızlı ilerliyor. Açıkçası pandemiyle beraber böyle bir niyete giriştik. Başladık. İşte güzel de gitti. Tasarımını tamamen e, bağımsız olarak e, farklı bir şey, farklı bir yöne evrildi tasarım anlamında. Kendi imkanlarımızla belli bir yere kadar geldik fakat teknik anlamda karavan bambaşka bir dünya. Bunun için profesyonel desteğe ihtiyacımız vardı. E, tabii elimizin altında internet var. Baktık, ettik. Türkiye'deki off-road karavan tarzında, yani doğada, e, doğanın şartlarına uygunluk sağlayan karavanların imalatında en iyi firma olarak işte e, Sakarya'mızda, ki Sakarya şu an zaten karavancılıkta Türkiye'nin başkenti kabul ediliyor. Seyyah Mobil'le tanıştık. E, sağ olsunlar çok üst düzeyde, çok özverili, çok kaliteli cevaplar verdiler karavanımıza. Karavanist fuarına misafir olduk vesileyle. Karavan çığırından çıktı sosyal medya üzerinden. Dünyanın birçok ülkesinde, e, birçok Instagram, etkili Instagram sayfalarında yılın karavanı, yıl, yılın aracı, yılın tasarım e, harikası gibi ünvanlarla dünya gündeminde de yerini aldı. Tamamen e, kendimiz için de e, başlangıç mantalitemiz buydu.
Ama dediğim gibi çığırından çıktı. E, dünyanın her bölgesinden satar mısınız, satar mısınız, satar mısınız? Evet, e, ondan sonra satma fikri de o şekilde kafamıza yerleşti diyelim. E, hak ettiği değerde, hak ettiği şekilde de e, satışını gerçekleştirdik. Üç, üç buçuk ayı tamamen Ar-Ge'ydi. Hani neresinde ne olsun, nerede ne yapalım? Çünkü bir şeyi hayal ediyorsunuz. E, bir takım örneklerden ilham almaya çalışıyorsunuz. E, bunun kartellenmesi hem projenin anlamında hem teknik e, ekipman anlamında araştırması dediğim gibi Ar-Ge'si üç üç buçuk ay sürdü. İmalatında da açıkçası e, çok fazla acele etmedik. Çünkü her şeyin en iyisi olsun, en kullanılabilir, her santimetre karenin efektif faydalanılabilir e, imal edilmesi gerekiyordu. O yüzden yaklaşık bir yılı buldu. Yani başlangıç ve bitiş süresi. Karavan gerçekten özgürlüğünüzün doğaya en güvenli şekilde yansıtabileceğiniz araç diye düşünüyorum. Evinizi alıp salyangoz gibi istediğiniz yere gidiyoruz diyebilirsiniz. Ama karavan gerçekten bambaşka bir dünyaymış, onu anladık. Her e, lokasyonu tek tek gezerek o pandeminin yorgunluğunu diyelim, bunalmışlığını diyelim, hafta sonları bir nebze de olsa en fazla hafifletecek e, olaydı benim için karavan. Tabii bu süre zarfında bu lokasyonları tek tek gezerken oturup karşıdan baktığınız zaman tamamen kendi hayal ettiğiniz tasarımın gerçeğe dönüşmüş olması tarif edilmez bir hazdı benim için.